Eyvah anne, kurtar beni.
Ben.
Anne, ben sana bir şey diyeceğim. Ben çok korkuyorum odamdan.
He, korkuyor musun?
Evet anne. Zümra abla, Zümra abla. Gitme oraya. Ah, bir sesler geliyor. Aa, hayalet girdi. Anne.
Ben hayalet adam.
Olamaz anne ya. Hayalet girdi.
Ağlamayın çocuklar. Ben hayalet adam. Size hiçbir şey yapmam. Sadece küçük boyda olanlara yaparım. O da sen ve Niloya. İkinize de.
Hayır. Yanlışlıkla.
Hayır, yanlışlıkla oldu.
Niloya. Ay, ben hayalet adam. Sizi buradan yakalayacağım. Sandırak artık. Şaka yaptım.
Kızım ne oluyor? Niye Zehra'yı ağlattın? Bak sana şaka yapmış.
Ama ağlayacak mı diye baktım.
Kızım bir daha öyle bir şey yapma. Gel Zehra'ya özür dile.
Özür dilerim Zehracığım.
Bak Nilo'yu da korkutmuşsun.
Bak yere de korkutmuşsun bak.
Zümra'yı da korkutmuşsun. Tüm bebekleri korkutmuşsun. Bir daha.
Bebeği korkutmuşsun bak. Bebekleri kalkırdın.
Hadi arkadaşlar siz sakın yapmayın böyle şeyler kardeşim. Korkarlar yoksa, değil mi Zehra?
Ama bu genelde korkar.
Evet. Hadi bay bay yapın arkadaşlara.
Bay bay. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi sakın unutmayın. Bir sonraki videoda hoşça kalın. Mutlulukla kalın.